AnkaraİçinEnDoğrusu Geçinebilsen zaten evine ekmek götürebiliyor olsan emekli maaşınla.
Suat Kılıç.
Niye burada çalışacaksın? Ne diyor şarkı? Kör olası çöpçüler aşkımı süpürdüler diye ama.
Doğrudur.
Biz ne yapıyoruz? Sokakları temizliyoruz. Var olası çöpçüler. AnkaraİçinEnDoğrusu Suat Kılıç. Senin gibi düşünenler oy verdiğinde ben kazanıyorum.
Maaşlar yetmiyor Suat Bey.
Yetmiyor mu?
Yetmiyor.
Ne kadar alıyorsun?
10 lira.
10 lira.
10 lirayla geçim olur mu?
Yeniden Refah, yeniden Ankara. Her kadınımızın bir mesleği olacak. Çalışmadan kazanan gilleri 31 Mart'ta değiştireceğiz.
Suat Kılıç Bey şu anda durağımıza ziyarettedir. Hepinize saygı ve selamları iletir. Hayırlı işler ve bol kazançlar dilerim.
Değerli kardeşlerim, Suat Kılıç konuşuyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum. AnkaraİçinEnDoğrusu yeniden Refah ve Suat Kılıç diyoruz. Değiştir Ankara. Seni bir günde iki sefer gören seçim kazanıyor diyorlar.
İnşallah ya.
Allah razı olsun. Bizi televizyonlarda göstermiyorlar. O yüzden böyle biz de inadına tek tek gezip tek tek kendimizi anlatıyoruz. Emekli bu maaşlarla geçinemiyor. Bu fiyatlar çok yüksek.
Geçinemiyor tabii.
Mutfakta ateş var. Değiştir Ankara.
Değiştir Ankara.
Yeni arıtma tesisi yapılması lazım. Arıtma kapasitesinin iki katına çıkarılması lazım. Bunu yapacak olan, bu adımı atacak olan biziz. Yaradana kurban, yaradana. Şehrine sahip çık, nesline sahip çık.
Her yerde kadının eli olmalı.
Kalpten kalbe bir yol vardır bilinmez. Değiştirmenin zamanı geldi. Dur bir dur, tamam hallettik o işi. Gel bir sarılalım.